Ha, babayı görünce şey oldun ha. Gördün mü? Bak letteler şimdi. Baba ve baba hala mı? Senin halan. Hı. Sevgi. Baba İsmet Bey, hala Sevgi Hanım. İzmir'e bağlanıyoruz. Gamze'nin babasına. İsmet Bey. İsmet Bey.
Efendim de.
Efendim?
Kızınız ve eski eşiniz stüdyodalar.
Nasıl, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyi, sağ olun. Ben duydum.
Allah'a şükür, Allah'a şükür.
Ben Gamze'ye çok üzüldüm.
Ben sizi duyuyorum.
Ben Gamze'ye çok üzüldüm. Niye böbreğinizi vermiyorsunuz?
Evet.
Ha?
Ya ben böbreği veririm, vermek için de ondan yaptığı hareketi için vermedim ben. Ben sana bakmam dediler de ben onun için vermedim. Bakmam dediler. Öyle dediler. Ben o zaman ben çadırda durdum, ben bakmadılar kaç sene, kaç sene bakmadılar.
Bakmıyorlardı. Beni kapı dışına ettiler.
Ben 10 sene oldu ben canına geleli, 10 sene.
Nasıl yani? Ama baba olarak hani siz çocuk dünyaya getiriyorsanız baba olarak siz bakmanız gerekiyor ya hani.
Ömrüm bitti be.
Babanın sorumlulukları vardır ya. Onlar niye size baksın? Siz bakacaksınız.
Evet ben yine ya veririm ben, tamam bu olarak veririm de.
Veririm deme.
Ha? Bir de halayla konuşun.
Ondan yaptığı hareketi karşı ben ne diyeyim yani.
Babanın herhangi bir rahatsızlığı var mı?
Evet, ona vereyim.
Ha?
Hı.
Hayır yok.
Fizyolojik veya psikolojik herhangi bir biraz konuşmada mı zorlanıyor?
Öyle konuşuyor.
Ha. Merhabalar.
Kimden izin almışlardı gitmişler oraya?
Kimden izin alacaklar? 18 yaşından büyük Gamze.
Hülya Hanım.
Anne de gördüğüm kadar.
Kimden izin almışlardı gitmişler oraya?
Niye sizden mi izin alacaklardı?
Çaresizlikten gelmiş
Kimden izin almışlar?
Anlamadım mı?
olabilirler mi?
Niye?
Kimden? Babaları mı olmuş şimdi? Şimdi
Eski eşi oluyor. Niye eski eşinden?
ha, babaları mı olmuş şimdi?
Bir dakika Emine Hanım.
10 senedir benim babam nerede? Benim kocam nerede diye sormuşlar mı? Ha, sormuşlar mı bunu?
Boşanmışlar ya zaten.
Çaresizlikten gelmiş olabilir mi acaba? Baba mı çocuğunu arar, çocuk mu babayı?
Önceden yeni boşandı onlar ta. Onlar ta yeni boşandı.
Bir şey söyleyeceğim. Konu ne olursa olsun bir baba öz kızına böbrek vermiyor. Böbrek pazarlığına giriyor. Sizce bu normal bir şey mi?
Böbrek pazarlığını girmiyor. Böbrek de veremez. Onların babası yok. Onlar babasını 10 sene öncesi kapı dışına ettiler. Kapı dışına ettiler. Sokaklarda yattı. Parklarda yattı. Böyle pisliklerin içinde yattı.
Niye yattı?
Onlar biliyor ona. Benim babam nerede?
Ben kovalamadım.
Anne.
Kendisi bıraktı gitti. Benim çocuğum ben hastaneye götürdüm.
Anne benim babam nerede? Babamı getirelim eve.
Hastaneye götürdüm.
Babamı getirelim eve.
Hastanede.
Neden demediler? Ha?
Hasta çocuk babasının derdine mi düşecek ya?
Neden demediler? Benim babamı getir eve diye neden demediler?
Gamze, siz babanı sokağa mı attınız çocuğu?
Hayır.
Öyle bir şey olmadı.
Ha?
Hayır.
Bir dakika Gamze bir konuşabilir mi?
Yalan söylüyor. Hayır.
Yüksek sesle.
Sokağa attılar, sokağa.
Ha.
Hayır.
Hayır, öyle bir şey olmadı.
Attılar babasına.
Vardı.
Tamam, bir saniye.
Kontrolüm vardı, oraya gitmiştik. Oradan geri geldik. İşte diyalize girecektim artık. Evde diyalize girecekti. Periton diyalizi diye. Evde yapılacaktı. Ondan sonra babam dedi ki, ne dedi?
Ben dedim ki bir bana ufak oğlanın raporu çıkmış. Okula gidiyordu. Onu oradan rapor vermişti. Aylık peşinde koşturuyordu. Onun için ben dedim ki sen bana dedim kayıt göstereceksin dedim. Bir dedim çocuğumun halini sor dedim. Çocuğum son devirde. Dedim diyalize girecekmiş dedim. Ben o kadar uğraştım çocuğum girmesin diye, şey yapmasın diye bana kayıt gösteriyor. Ben dedim ki bunu bana gösterme. Bir çocuğum ne oldu diye bir sor dedim. O bir gitti, bir daha da geri gelmedi. Ben bir şey demedim.
Bir dakika, siz mi attınız?
Hayır, kendisi terk etti gitti. Ben bir şey demedim, hayır.
Kendisi gitti. Peki dışarılarda, sokaklarda mı yaşadı?
Hayır, annesi vardı, annesi yanına gitti. Zaten annesi çok seviyordu.
Zaten baktım kardeşiniz varmış. Niye sokakta yatsın ki?
Yalancı!
Onlar sokağa attıysa siz sahip çıksaydınız kardeş olarak. Ne güzel yanındasınız şu an.
Elindeki ne simsiyah.
Ha?
Biz sahip çıkıyoruz zaten ona. Kapı dışını ettiler ona, onu kovaladılar. Aç mı susuz mu diye sormadılar hiç.
Peki o sordu mu hiç ben aç mı susuz mu kaldı mı diye sordum bana hiç.
Sormadılar. Şimdi babaları mı oldu?
Bana hiç sordum peki. Benim çocuğum hastaneye gitti, hiç geldi sordu mu?
Ha?
Ben kaç tane çocuk büyüttüm? Bir de onu söylesin bakalım bir ya.
Siz niçin hasta çocuğun aç susuz olduğunu sormadınız acaba?
Önceden çalışan insanı çalışmıyor yaptınız be. Utanmazlar.
Ben utanacak bir şey yapmadım.
Utanmazsınız, utanmaz.
Ben alnımın terine çıktım buraya. Hiç utanacak bir şey yapmadım ben.
Sizin yeğeniniz bakın hani haftanın 3 günü diyalize gidiyor. Hiç üzülmüyor musunuz? Böbrek rahatsızlığı var. Yeğeniniz hani o da sizin.
Üzülmüyoruz, üzülmüyoruz. Üzülmüyoruz. Onlar bizi üzüldüler mi? Babasını üzüldüler mi? Nerede yatıyor, kalkıyor, aç mı, susuz mu diye sordular mı?
22 yaşında gencecik bir
He? 10 senedir sokakta yatıyor ya.
sokakta yatmıyormuş. Siz varmışsınız işte, sokakta yatmamış. Ne güzel bak siz varmışsınız yanında. Yoksa
He? Evi varkana bizim yanımızda neden yatıyordu madem? Evinde yatsaydı ya.
tamam ama hani anlaşama.
He? Babalarıydın da madem neden katmadılar eve? Babamızı ana getir, eve katalım. Bizim babamızdır o, neden demediler?
Gamze siz mi istemediniz çocuğum?
He?
Gerçeği söyleyin.
Hayır, biz şey yapmadık.
Hayır, asla öyle bir şey olmadı.
Kendisi bıraktı gitti.
Hepsi istemek. Bak.
Hayır, bizim hiçbir suçumuz yok yani.
Sen babanın evi terk ettiği günü hatırlıyor musun?
Bak.
Evet, hatırlıyorum.
Nasıl oldu o gün?
Bak Hülya Hanım.
Bir saniye, bir saniye, bir ses alın. Ne oldu o gün?
Hülya Hanım. Hülya Hanım.
Buyurun.
Babasını bıçak çeken kız o. Babasının önünü küflü ekmek koyan kız o.
Allah'tan kork, Allah'tan kork, Allah'tan kork.
Ha, yapmadım desin,
Ben başka bir şey demiyorum.
Bıçak mı?
sor diyor.
Allah'tan, hayır.
Hayır, asla öyle bir şey yapmadım.
Mecali mi var bıçak çekmeye Allah aşkına?
Ha, babasını bıçak
Allah'tan kork. Benim
Çektin mi?
çekti o.
çocuğum hasta. Ellerine bak, ellerine. Bir bak, bir bak.
Babasını bıçak çekti, bıçak, küflü ekmek koydu önüne.
Bak kolun haftanın 3 gün diyalize giriyor. Yalancı, yalan söyleme.
Ha, bunları yapmadın mı sen?
Yalan söyleme.
Yapmadın mı bunlara?
Yazık.
Ay.
Yalan söylemeyeyim, Allah şahidim. Allah şahidim.
Ben işte bundan gelmek istemiyordum. Burayı istemiyorum, bunları istemiyorum.
Terbiyesiz.
Şimdi babanız mı oldu? Babanız mı oldu da gittin oraya?
Ben sana güvenerek gelmedim buraya. Ben Allah'a güvenerek geldim. Sana güvenerek gelmedim ben.
Gamze. Gamze.
Allah'a güvenirsen işte
İstemiyorum, asla istemiyorum. Hayır, asla
Gamze.
bul yanına adam
Gamze.
istemiyorum.
bir veren olur, al da bir daktır oraya.
İstemiyorum, hayır. Bırakın, yemin ederim.
Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.